La ilahe illallah imanın bir, birinci, en yüksek, en üstün, en birinci noktasıdır, zirvesidir. Ondan daha üstte bir şey yoktur. En yukarıda la ilahe illallah tevhid vardır. Ve ednaha, imanın altmış küsur şubesi var dedi ya Efendimiz. En sonunda sıra itibariyle en sonda gelen de ve ednaha en aşağıda olanı da imatatul eza anit tarik diyor Resulullah. İnsanların yaşadığı çevrede, mahallede, muhitinde, caddesinde, çarşısında, sokağında, yaşadığı zeminde, yaşadığı bölgede, beldede, ülkede, coğrafyada, insanların gelip geçtiği yerlerde, seyir sefer ettiği yerlerdeki ezaları, eziyetleri, pislikleri, kötü şeyleri ortadan kaldırmak da imanın en son şubesidir diyor. Yani yolun ortasına bir kimse içtiği sigaranın, ızm, ona ne diyorlar, ızmarit mi diyorlar, son kalan parçasını, pislik parçasını kaldırıp şöyle yola atması, vallahi o kişinin imanındaki eksiklikten gelir. Böyle avucuna sıktığı bir kağıdı yahut bir karpuz kabuğunu eğer tereddütsüz, fütursuz, sıkıntısız kaldırıp atıyorsa, bu adamın kalbinde iman henüz yerli yerine oturmamıştır. Peygamberimizin değerlendirmesini söylüyorum yani. İmanın en son mertebesi, imatatul eza ani tariki, yollarda insanların yaşadığı, yürüdüğü, oturduğu, kalktığı yerlerde insanlara zarar verecek şeyleri kaldırıp atmaktır. Yani kendisi atmayacak, atılanları da ortadan kaldıracak. Tam tersi. Allah Resulü bunu iman esasına getirmiş, bağlamış. Çevre temizliğini Peygamberimiz nereye bağlamış söyler misiniz? İmana bağlamış. Bir neslin imanı bozulursa o neslin yaşadığı çevre bozulur mu bozulmaz mı? Vallahi bozulur. Bak meseleyi ne zemine ne sağlam esasa bağladı Peygamberimiz. Onun için İslam alimlerimiz çevreyi çok muazzam incelemişler. Mesela Gazali diyor ki, yeryüzünde hepimizin bildiği gibi akarsu nehirler var, çaylar var, dereler var, akarsular var, ırmaklar var. Bütün bu çaylar, dereler, nehirler, ırmaklar, akarsular aktığı için akıp giderken önüne ne gelirse leşler, pislikler, çöplükler, laşeler, pis necasetleri de önüne katıp bu nehirler götürür mü götürmez mi? Götürür. Nereye kadar götürürler? Denizlere kadar. Nehirler malumunuz gelip denizde duruyorlar, deryaya ulaşıyorlar. Bu akarsuların önüne katıp götürdüğü veya getirdiği leşler, pislikler, çöplükler gelip denize ulaşıyor. Denize ulaştığı gibi kalsaydı, bu korkunç pislik kokan, leş kokan, türlü hastalıklar taşıyan, hastalıklara kaynaklık eden bu pislikler denizde aynen kalsaydı, yeryüzünde sağlık namına bir şey kalmazdı diyor Gazali. Allahu Teala tedbir olarak ne yapmış? O çöpleri, leşleri, pislikleri getiren nehirlerin bütün denize doldurarak denizi de özel olarak tuzlamış diyor. Deniz sularının tuzlu olma sebebi budur diyor. Kokmasın.
Hastalık yapmasın. Bak bütün sular tuzsuz geliyor denize, deniz tuzlanıyor. Kendi kendine mi oluyor zannediyorsunuz? Çevreyi Rabbimiz insanın hayatına göre ayarlamış. Denizin tuzlu olmasının sebebi nehirlerin, çayların, derelerin, akarsuların getirdiği bütün pislikleri tuzluyor, kokusunu, çürümesini ve hastalık yaymasını önlüyor.